Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullah ve etubu ileyh. Faslun. Bugünkü dersimiz Cuma'nın şartlarından bahs yapıyor. Cuma nasıl geçerli olur? Diyor ve şurutul cumu'ati, Cuma namazının şartları en tekuna kulluha fi vakti zuhri. Hutbelerdir, namazdır, hepsi Cuma öğleden ta ikindiye kadar Cuma vaktinin içinde olacak. Eğer hutbe Cuma vaktinde olursa, öğle vaktinde olursa, namaz vaktin dışında olursa olmaz. Örnek verecek olursak ikindiye 10 dakika kala eğer hutbeyi okusa, hutbeyi bitirdi, namaz neyin içinde kaldı? İkindiye kaldı, olmaz. Öyle bir vakitte olacak ki 2'de de kılabilirsin. Saat 2'de, ikindi saat 4'te okunuyorsa 2'de, 3'te de ne yapılabilir? Cuma kılınabilir. Yeter ki hutbelerle birlikte namaz hepsi neyin içinde gerçekleşsin? Öğle vaktinde. Ve en tukame fi nefsil beledi. Cuma namazının eda edileceği yer şehrin bizzat içinde olacak. Dün dedi ki havaalanında kişi ne yapabilir? Kasr hocam. Orada havaalanında, yine şehrin dışındaki olan havaalanında cuma namazı ikamet edilirse geçerli değildir. Şehrin dışında, hatta şey de aynıdır. Üniversitede de aynıdır. Orada da cuma namazı ikamet ediliyorsa Şafii mezhebine göre ne değildir? Geçerli değildir. Çünkü şehrin dışındadır. Ve en tukame fi nefsil beledi. Bir şartta ve en la tuqama qablaha cumu'atun fi tilkel beledi. O şehirde o kılacağınız cuma namazından önce bir cuma da kılınmamış. Biz eğer tekbir getirdiğimiz an cuma namazına bizden önce başka birisi başlamışsa yine ne olmaz? Cuma namazı geçerli değildir. Ancak şu var, tabi şehirler büyüdü, yine eskisi gibi kalmadı. İhtiyaç kadar Siirt'te örnek verecek olursak 15 cami lazımsa, 15 cami. Eğer 16. cami açılırsa cuma namazına ihtiyaç 15 camidir. 16. cami açılırsa o zaman hangi cami başlamışsa, önce namaza başlamışsa o caminin cuması geçerlidir. Diğerlerinki geçerli değildir. Ondan dolayı biz ne yapıyoruz? Öğle namazına kılıyoruz. Eğer tabi burada 15 cami neye göre 15 cami söyledik? Yeni cuma namazının kendilerine farz olan kişilerin tümü gitse, 15 camiye de sığacaklarsa 16. caminin zaten cumaya açılması Şafii mezhebinde haramdır, caiz değildir. İhtiyaçtan fazla cumaya. Böyle bir durum olursa ki böyledir yine. İhtiyaçtan fazla ne vardır? Camiler cuma namazı kılınıyor. Ondan dolayı bilinmiyor da kim ne yapmış, daha önce başlamış, ne tekbiratül ihramı kim önce almış. Bu da bilinmediğinden dolayı Şafii mezhebine göre o cuma namazı bir daha iade edilecek. Bir daha iade edildiği zaman yine bilinmeyecek kim daha önce başlamış. Ondan dolayı ne yapıyorlar? Öğle namazını kılıyorlar. Ve en tusalla cemaaten. Şafii mezhebinde cuma namazı diğer dört mezhepte de aynıdır. Dört mezhebe göre cuma namazı neyle kılınır? Cemaatle. Kişi tek başına kılsa cuma namazı olmaz. Ve en yekunu o cemaatte erba'ine 40 kişi olacak. 39 kişi de olsa ama Şafii, İmam Şafii'nin kadim görüşüne göre 12 kişiyle olur. Eğer 40 kişi yoksa bir köyde İmam Şafii'nin kadim görüşünü taklit ederek ne yapabilirler? Kılabilirler. Hanefi'de 3 kişi olsa yeterdir. Zekeren, o 40 kişide ne olacak? Erkek, mükellefen, balik olacaklar. Hurren, hür olacaklar. Mustavtinan, o memleketin yerlisi olacak. Örnek verecek olursak mesela üniversite okumak için veyahut talebeler ilim şeyine gelmişler, onlar o 40 kişiden sayılmazlar. Çünkü onların niyeti bir gün ilmini bitirdiği zaman ne yapacak? Bir daha memleketine dönecek. Onlar 40 kişiden, onlar mukimdirler. Cuma namazı onlara farzdır ama ne değiller? Mustavtin değiller. Mustavtinan yani yerli olacak. La yaz'anu yani oradan gitmeyecek. Şitaen ve la sayfen. Yaz kış orada duran birisi olacak. İlla li haceten, ancak bir ihtiyacı varsa bir sefere gitse, ticarete gitse o ayrı. Ve en yetekaddemaha hutbetani. Bir şartı da nedir? Cuma namazından önce iki hutbe olacak. O iki hutbe olmadan cuma namazı yine ne değildir? Geçerli değildir. El-Fatiha.